Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video bir ortak video. Arkadaşlarımın videosu da aşağıda olacak. Bildiğiniz üzere tercih dönemi yaklaşıyor ya da siz bunu izlerken tercih dönemine daha çok vardı olabilir. Bu videoda size biraz da olsa böyle bir fikir verebilecek ya da işte bir mesleği en azından tanıtabilecek bir video hazırlamaya çalışacağım. Ben Harran Üniversitesi'nde Veteriner Fakültesi'nde okuyorum. İlk yılım bitti ve ikinci yıla başlayacağım. Öncelikle bu mesleği nasıl seçtiğime, gerçekten seviyor muyum, sevmiyor muyum ondan biraz bahsedeyim istiyorsanız. Ben küçükken çok fazla bir şekilde hayvan seviyordum. Bir şekilde sürekli bir etkileşimdeydim ve çok, yani aslında hastanede büyüdüm denebilir. Annem röntgen teknikisi olduğu için sürekli hastanedeydim. Ona nöbet tuttum. Orada kaldım. O etkileşimi doktorlar sürekli oradaydı zaten. Sürekli böyle bir hastaneyle içli dışlıydım. Aslında ben tıp düşünüyordum. Ama puanlarının çok yüksek olduğunu görünce ve hani herkesin de belli bir kapasitesi vardı. Çok düzenli ve disiplinli çalışmam gerektiği için de o bölüm birazcık olmadı, hayal kaldı benim için. Aslında iyi ki de olmamış çünkü yaz tatilleri bile o kadar az ki yani tercih edemeyeceğim bir şeydi. O anda spontane gelişti her şey. O anda öyle oldu yani. Ben hani sonra da vazgeçtim zaten tıptan çünkü çok fazla insanla uğraşıyorsunuz ve insanların çok daha komplike olayları olabiliyor tedavi açısından. Ve sonra da zaten veterinerlik istiyordum küçüklüğümden beri. Diğer düşüncem de buydu yani. Sonra veterinerlik istedim. Ve sürekli bunun için çalıştım. İşte bunun için o tarzda yönlere yöneldim. Şimdi veteriner MF3 de alıyor. Ve bu bölümde zaten sağlık, tıp ya da başka bütün bölümler buradan alıyor. Ve ben de daha çok neye yönelik çalışmam gerektiğini öğrendim hocalarımdan. Biyolojiye karşı daha böyle bir fazla, bir tık daha fazla çalışmam gerektiğini öğrendim. Biyolojiyi, sonra kimyayı ikinci olarak, sonra fizik ya da işte geometri çok da önemli değil. Matematik çok çalışmam gerektiğini biliyordum. Bunlara çalışarak kazandım ve gittim. Ve maalesef ki veterinerlik bölümün, veterinerlik fakültesinin bölümünde şöyle bir durum var. Çoğu yani %70'i istemeden geliyor bu bölüme. Ve bu o kadar çok belli oluyor ki bakışlarından, hayvana dokunuşundan, hocayı dinlemek istemeyişinden her şekilde belli oluyor. O yüzden o kadar zor bir bölüm ki yani bilerek ve isteyerek bu bölümü seçiyor ve tercih ediyor olmanız lazım. Ben ilk olarak bu bölümü şimdi gittiğimde okula birçoğu zaten sevmiyordu. Bırakanlar da oldu. Bırakılıyor da zaten. Zaten aslında ilk bölümde, ilk yılda bırakılmıyor. Üçüncü senede bırakılıyor diye biliyorum. Çünkü çoğu benim akrabam da öyle. Üçüncü senede falan bıraktı veteriner hekimliği, veterinerlik fakültesini.
O yüzden 3. senede anlıyorsunuz artık aslında bu mesleğin nasıl bir meslek olduğunu. Sözel ağırlıklı bir meslek ve ezbere dayalı bir meslek. Bir ya da iki tane dersimizde biz sayısal gördük. Onun haricinde kesinlikle sözele dayalı bir meslek ama pratik zekanızın ve aklınızın çok fazla olması gerektiği bir meslek. Şimdi bizim anatomi dersi ilk olarak öncelikli verilen, birinci sınıfta verilen bir ders ve anatomi dersinde her kemiği ezberliyorsunuz ve her kemiğin çıkıntısını, girintisini, oyuğunu, her şeyini ezberliyorsunuz. Bu aslında birazcık sıkıntı ve zor bir durum. Ve bizde uygulama sınavı yoktu Allah'tan. Uygulama sınavı da oluyor. Biz şimdi uygulamalara da giriyoruz. Mesela kemiği, bu diyelim ki kemik. Kemiği alıp inceliyoruz. İşte bunun ne oldu, bunun ne oldu. Hoca her şeyi söylüyor, anlatıyor ve gidiyor. Asistan ya da bize bunu anlatıyor. Mesela bunun sınavı da yapıldığı oluyor. %40'ı geçerli, %70'i de işte teorikte oluyor, olabiliyor. Mesela diyelim ki size birkaç kemik göstereyim. Hani bu şekilde böyle kemiklerin isimlerini, nerede ne olduğunu, çıkıntılarını, oyuklarını. Ha bir de bizde şey oluyor, hayvan türlerine göre olayı oluyor. Yani tıpta kesinlikle tıpın bu artısı çok fazla. Tıpta tek bir canlı var, insan. Hani onun her şeyini öğrendiğinde bitiyor. Ama bizde köpek, kedi, işte ruminant, işte inek falan, domuz, at, bu tarz hayvanları öğreniyoruz. Ve çok detay ve bunun kanatlısı da var, kanatlı da var ayrıca. O apayrı bir anatomi zaten. Her neyse, mesela kaslar zaten apayrı bir zordu benim için. Kasları işte nereden geldi, nereye gitti, hayvanlar için ne tür önemli olduğu, o kadar detay var ki size anlatamam. Ama size şöyle bir taktik verebilirim. Ya zaten seviyorsanız bunu illaki yaparsınız ama şöyle bir durum var. Günü gününe çalışmak burada <laughs> en önemli şey. Mesela bir hoca size neyi anlatıyor? Ön kol kaslarını anlatıyor ya da ön kol kemiklerini anlatıyor diyelim. İşte bu kemiklerini eve gittiğinizde o gün buna çalıştığınızda ya da hafif böyle baksanız, kendi notunuzu çıkarsanız o tamam, o sizin için yeter. O sizin aklınızda kalıyor zaten. Diğer günlerde hocalar zaten sürekli tekrar ediyor bunları falan filan. Neyse, ilk anatomi laboratuvarına girdiğim zaman orada o koku çok fazla <laughs> çok fazla geldi. Orada kadavraların kaslarının yapıları, kemiklerin yapıları bozulması, çözülmemesi için bir kimyasal bir madde koyuyorlar. O yüzden o kadar kötü kokuyor ki o. Formaldehit koyuyorlar. Formaldehit bu arada gözlere yani mesela hoca işte kemikleri bir şeyleri gösterdiği zaman gözlerimizin içi yanıyor. Bir anda ağlamaya başlıyoruz. İşte nefes alamıyoruz falan, bu tarz şeyler de oluyor. Ama zamanla bunlar alışılıyor. Yani demem o ki eğer bir hayvanı seviyorsanız diye bu veteriner fakültesine gelmeyin. Kesinlikle sizi çok zorlar. Eğer tıpı seviyorsanız, böyle ameliyatlarla ilgilenmeyi seviyorsanız, yani kanlı şeylere dayanabilecekseniz eğer, bu meslek sizin mesleğiniz olabilir. Yapabilirsiniz bunu. Ve bir de şöyle bir şey var. Yani Bu mesleğin farklı farklı dalları var. İnanılmaz geniş bir yelpazesi var. Yani sadece ameliyat yapıp para kazananları yok. Eczane, maalesef ki eczane gibi çalışanları var. Fabrikalarında veteriner çalıştırmak zorunda oldukları için onların da oralarda da çalışılıyor yani. Mesela tavuk yerinde ya da ineklerin kesilim yerlerinde de bu şekilde yerlerde de çalışabiliyorsunuz. Ya da KPSS'ye girip memur da olabiliyorsunuz ki bu benim hiç düşünmediğim bir şey. Ben yani daha çok klinik düşünüyorum. Böyle bir hastane şeklinde olabilir. O şekilde çalışmayı planlıyorum. Ama eğer ki bu mesleği hani kolay ben bir gideyim falan derseniz kesinlikle gelmeyin. İlk yılda bırakırsınız. Gerçekten çok zor bir meslek ve çok devamının olması gereken meslek. Size bir örnek vereyim. Bir arkadaşım vardı ki hiç meslekle alakası yok. Hiç sevmiyor ve hani öylesine hani boşta kalmayayım diye gelmiş bir arkadaşım. Birinci sene bittiğinde onun alttan toplamda 6, 7, 8 yani 8'e yakın dersi vardı. Size abartmıyorum. 6-7 tane dersi vardı. O tarz bir şey vardı yani. Ya ilk yıl böyle geçersin ama ikinci yıl emin ol her dersten kalıyorsunuz. Çalışmazsanız cidden kalacağınız bir bölüm bu. Ve çok önemli bir bölüm aslında. Yurt dışında bu bölüme çok daha önem veriliyor. Çok daha saygı duyuluyor diye düşünüyorum. Mesela veterinerlerin hekim olduğunu bilmeyen birçok insan var. Veterinerler aslında veteriner hekim olarak geçiyor. Ve hani o şekilde bir değer görüyorsunuz. Sonra işte TUS'a da girebilirsiniz bu arada. Laboratuvarlarda da çalışabilirsiniz. O yüzden mutlaka mutlaka bu bölümü gerçek veterinerlerden gidip öğrenin. Veterinerliği sevmeyerek yapan o kadar insan var ki siz bunu... Ya düşünsenize siz hani bir hayvanınız var ve onu gidip sevmediği bir meslekte meslek yapan bir doktora emanet ediyorsunuz. Bu çok kötü bir şey. O yüzden de mutlaka mesleği oldukça iyi bir şekilde araştırın. Ben yükselmeyi düşünüyorum bu alanda. Cerrahi yönde yükselebilirsiniz, uzmanlaşabilirsiniz. Ve çok çok uygulaması olan bir ders. Mesela doğum dersleri oluyor. Doğuma gidip hani o şekilde doğum nasıl yapıldığını öğreniyorsunuz. Ve 5 yıllık bir üniversite. 4 yılını normal bir şekilde geçiriyorsunuz. 5. yılda sadece hastanede çalışıyorsunuz. Arada okula gidip sınavlara giriyorsunuz vesaire. Bu şekilde bir bölüm. Yani gelmeden önce kesinlikle sürekli düşünmeniz gereken bölüm. Eğer sorularınız varsa aşağıya yorum olarak bırakın. Size cevaplamaya çalışacağım bu bölümle ilgili daha fazla ne biliyorsam, ne farklı ne biliyorsam. Bugünlük videom böyleydi. Arkadaşlarım, diğer arkadaşlarımın diğer mesleklerle ilgili yaptığı videoyu da aşağıdan ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım istediğiniz bir bölümü hemen bulursunuz ve gidersiniz. Hepinizi öpüyorum.